Merhabalar arkadaşlar, Krainable kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Team Fortress 2 uzun zamandır güncelleme yüzü görmüyor ve daha da kötüsü bize Mann vs. Machine güncellemesi getireceğiz dedikleri halde hala bir gelişme veya duyuru alamadık. Durum bu halde olunca ben de sizlere yaşayabileceğimiz 5 tane senaryoyu sunmak istedim. Bu senaryolar TF2'nin geleceği hakkında en iyiden en kötüye şekilde olacak. Kendi tahminlerimi ve fikirlerimi paylaştığım bir video ile karşınızdayım. Gelin en iyi senaryomuzdan başlayalım. En iyi senaryomuzun başlangıcında Team Fortress 2 sonunda senelerdir beklediği güncellemeyi kazanıyor.
Oppa Gangnam Style, opa opa Roma Style.
Diğer sezonsal güncellemeler gibi değil, cidden içerik dolu bir güncelleme olan TF2, Mann vs. Machine modunu yeniden canlandırıyor. Getirdikleri yeni Australium silahlar veya farklı şekilde yine değerli olan yeni eklentiler ve silahlar mağazayı canlandırabilecek gibi duruyor. Üstüne oyuna eklenen robot temalı kozmetiklerle dolu robot kasası, robot temalı kıyafet sevenleri de mutlu etmiş durumda. Tabii ki bir de unutmayalım, robot temalı alay hareketleri de oyuna eklenmiş. Topluluk bu eklentilerin etkilerini zamanla gösterecek umuduyla hareket ediyor. Tabii ki sadece yeni silahlar eklenmekte kalmıyor. Mann vs. Machine modu için oyuncuya uzun süre oynama keyif veren haritalar ekleniyor ve hepsi hatasız bir şekilde dengesi çok iyi yapılmış. Mann vs. Machine dışında normal oyun için bir sürü hata düzeltmeleri ve denge değişiklikleri getiriliyor ki Mann vs. Machine oynamayan ve TF2'den keyif alan diğer kitle oyunlarını daha akıcı bir şekilde oynayabilsin. Bu güncellemenin ardından Team Fortress 2 beklenmedik bir oyuncu sayısına ulaşıyor ve yeniden takım odaklı savaş oyunları kategorisinde adını duyurmaya başlıyor. Bu gelişmelerden sonra Valve yine yükü tam olarak üstüne almasa da topluluk odaklı güncellemeler daha açık olacağını söyleyerek pastaya son dokunuşları eklemiş oldular. Team Fortress 2'nin geleceği çok daha parlak gözüküyor. Mann vs. Machine güncellemesi beklendiği gibi oyuna ekleniyor ve topluluk bu duruma karşı bir hayli şaşkın ve heyecanlı. İlk olarak tabii ki paralı görevler ve bunların yapmaya karşılık olarak verilen ödüllere bakıyorlar. Ödüller yine fena değil seviyesinde. Ödül olarak yeni Australium silahlar, savaş boyası veya yeni bir şey eklemişler. Yeni eklenen haritalar eğlenceli ve yeniden oynamaya açık bir şekilde dizayn edilmiş. İçlerinde minik haritalar ve dengesizler yaşansa da beklenenin üstünde oldukları için kimse ağzını açmıyor. Bu hatalar başka yerlere sıçrasa da bunları en kısa sürede düzeltiyorlar ve Valve'ın oyunun akışının bozulmaması için uğraştığını görebiliyoruz. Robot temalı kutunun oyuna eklendiğini ve alay hareketlerinin de robot temasına uygun olduğunu görebiliyoruz. Uzun zamandır güncellemeye aç olan TF2 topluluğu için bu güncelleme ilaç gibi geliyor. Hatta bu güncellemenin iki şehir operasyonunun devamı gibi görülmesini sağlıyor. Çünkü iki şehir operasyonu Mann vs. Machine için çok önemliydi ve oyunun canlanmasını sağlamıştı. Aynı şekilde bu güncelleme de o değeri görüyor. Oyunu yeniden canlandırdığı için herkes mutlu, oyuncu sayısı güncellemeyi merak edenlere bir hayli artmış durumda ama ne kadar stabil kalacak emin değiliz. Güncellemenin iyi karşılanması ve Valve'ın güncellemeye karşı olan tavrı birkaç sene içinde yeni bir güncelleme görebiliriz umudunu devam ettiriyor. Beklenilen Mann vs. Machine güncellemesi sonunda oyuna ekleniyor. Oyuncular bu haritalara baktığında ise pek de beklediklerini bulamıyorlar. Haritalardaki hatalar oynanışı etkiliyor ve düzgün bir şekilde oynanabilmesi için günler içinde acilen bir güncelleme daha gelmesi gerekiyor. Görevleri bitirdikleri zaman ise yeni gelen tek şey yeni harita rozeti oluyor. Aynı diğer Mann vs. Machine modlarında olduğu gibi görevi bitirdiğinizde sadece robot kafalı bir silah veya şanslıysanız Australium düşürüyorsunuz. Yanında robot temalı yeni kozmetik kutusu ve savaş rengi kutusu gelmiş ki kötü olmasa da oyuncuların pek ilgisini çekmiyor. Eklenmelerinin sebebi sadece daha dolu göstermek olduğu çok belli. Aslında senelerdir gördüğümüz sezonsal güncellemelere kıyasla daha uğraşılmış bir güncelleme olsa da topluluğun büyük beklentileri bu güncellemeyi kötü olarak görmesine yol açıyor. Oyuncu kitlesine ne bir artış ne de bir düşüş olan Team Fortress 2 heyecanla beklediği Mann vs. Machine güncellemesinin böyle çıkmasına çok üzgün. Seneler sonra belki daha iyi bir güncelleme alırız umuduyla yoluna devam ediyor.
Team Fortress 2 oyuncuları bir gün TF2 açtıkları zaman yeni görevlerin eklendiklerini görüyorlar. Ama işte beklendiği gibi değiller. Haritalar hata dolu ve oynanacak halde değil. Hatta bu güncellemeyle gelen hatalar diğer modlara da yansımış durumda. Bu hataların yanında en kötüsü ise bu yeni gelen haritaların Mann Up modunda olmaması. Yani sadece birlik modunda olup bitirdiğinizde ödül vermeyecek türden görevler olduğuydu. Tabii ki topluluk bu duruma çok sinirli ve üzgün. Bu haritaları yapan kişilerle konuştuklarında ise aldıkları cevap şu: Biz bu haritalar için çok uğraştık ve Valve oyunu eklemek için bizle iletişime geçti. Ama sonrasında anlaşmazlıklar sebebiyle istediğimiz gibi ilerleyemedik. Bunu öğrenen TF2 topluluğu artık Valve'ın TF2 umursamadığını garantilemiş oldu. Yine de bu güncellemeyle gelen robot temalı kutu ve savaş boyaları fena değildi. Valve'ın Mann vs Machine modu için bir güncelleme daha getirmeyeceği artık kesinleşti ve normal oyunlara getirilme artık umut meselesi. Valve güncelleme üstüne senelerce sessizliğini korumaya devam etti. Kimsenin tahmin etmediği yılbaşı veya Cadılar Bayramı güncellemesinde TF2 topluluğu oyuna yeni birlik görevleri eklendiğini gördü. Bunlar bildiğimiz gibi ödülsüz sadece haritaya oynadığımız görevler. Topluluk yıllardır beklediğimiz güncelleme bu muydu diye haykırışta. Ne yeni kozmetik kasası, ne savaş boyası, ne yeni alay hareketi veya yeni ödüller. Hiçbir şey yoktu. Birlik moduna eklenmiş 3-4 tane yeni harita ve sessizlik. Topluluk tabii ki bunun sebebini sorgulamaya başladığında ise öğrendiler ki normalde Valve TF2 için büyük bir güncelleme planlamış. Ama Team Fortress 2 için vermek istedikleri emeği ve bütçeyi aşacağı için vazgeçmişler. Bu cevabı alan TF2 topluluğu parçalanmış ve artık TF2 için hiçbir gelecek olmadığını görmüş oldular. Evet arkadaşlar, nasıl keyifle başladık, nasıl moralimiz bozuk bitirdik videoyu, değil mi? <laughs> Bu senaryolar tabii ki kendi kafamda kurduğum senaryolar arkadaşlar. Ama sizinle paylaşma sebebim hangisini yaşarsak yaşayalım, şimdiden hazır olalım isteğimdi. Beklentiye girmek korkunç bir şeydir. Genellikle beklentinizin karşılığını alamazsınız ve karşınızdaki ne kadar iyi olursa olsun sizi tatmin edemez. Ben de bu yüzden hiçbir beklentiye girmiyorum. Karşımdakini olduğu gibi kabul edip artısıyla eksisiyle hareket etmeye çalışıyorum. Önümüzdeki Mann vs. Machine güncellemesinin eğer bir gün oyuna eklenirse beklentisiz bir şekilde oynamaya çalışacağım. Eğer sizin de güncelleme hakkında tahminleriniz varsa bana yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni ve abone ol butonuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.